Instagram'da da yayınladığımız bir soruyla karşı karşıyayız. Evet, bu soru YDS'de çıkmış bir soruya çok benziyor. Geçen hafta yapılan YDS'de. Hemen bakalım, bir bağlaç sorumuz var. Evet, şimdi although, due to the fact that, in spite of, whenever ve since bağlaçlarımız var. Although mesine rağmen demekti. Due to the fact that mesi nedeniyle, in spite of yine mesine rağmen, whenever ne zaman şöyle olsa gibi bir anlam ifade eder. Since de dığından beri dığı için. In spite of la although birbirine benzer, yani aynı anlama geldiği için birisini eleyebiliriz. Baktığımız zaman boşluktan sonra ne gelmiş? Bir cümle geliyor. In spite of'tan sonra cümle gelmez. In spite of the fact that olsaydı cümle gelebilirdi. O zaman bağlacımız although, due to the fact that, whenever ve since kalıyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda Sosyalist İşçi Partisi ve Gonzalez ne yapmış? Görevinin başına dönmüş 1986 ve 89'daki seçimlerde diyor. Ve bir başka cümlemizde, iki cümlemiz olacak tabii ki bağlaç olması için. Sanayi işçileri şu anda became the most satisfied sector of society. Yani toplumun en memnuniyetsiz kesimi olmuşlar. Neden dolayı? Because of high inflation and unemployment. Yani yüksek enflasyon ve işsizlik nedeniyle. O zaman Sosyalist İşçi Partisi ve Gonzales göreve dönmüş olmasına rağmen mi? Mesi nedeniyle mi? Ne zaman dönse mi yoksa the için mi? Zaten due to the fact that'le since de birbirini götürüyor arkadaşlar. İkisi de mesi nedeniyle, the için anlamları verebilir. O zaman although ve whenever kalıyor. Tabii ki anlamına baktığımızda although doğru cevap. Hemen sağlamasını yapalım. Sosyalist İşçi Partisi ve Gonzales dönmüş olmasına rağmen seçimlerde hala nasıl bu sanayi işçileri enflasyon ve işsizlik nedeniyle toplumun en memnuniyetsiz kesimi olmuşlardır ya da haline gelmişlerdir diyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Hoşçakalın.